Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından 2000 dönümlük arazi üzerine kuruldu. 12 bölgeden oluşur. Bu özellikleriyle Avrupa'nın en büyük doğal yaşam parkı olma özelliğine sahiptir. 2020 yılında sadece 5 milyon kişi Ormanya'yı ziyaret etti. Ormanya'nın kuruluş amacı doğal yaşamı koruma alanı oluşturmak ve birlikte bu alanı ziyaretçilere açık tutmak. Ormanya içindeki bölgeler çocuk hayvanat bahçesi, mesire alanı, kamp alanı, piknik alanı, ormanköy, doğa okulu, sergi salonu, sportif olta balıkçılığı, kuş gözlem alanı, yaban hayatı kurtarma, rehabilitasyon merkezi, atlı binicilik ve doğa parkurlarıdır. 67 türden toplamda 766 tane hayvana ev sahipliği yapmaktadır. 18 kilometrelik yürüyüş alanı, 8 kilometrelik bisiklet ve uzunluklarına göre renklendirilerek ayrılmış alanlar bulunmaktadır. Dünyanın 3. Avrupa'nın ise en büyük doğal yaşam parkı olarak kabul görür. 24 karavan 100 çadır kapasitesine sahip kamp alanında elektrik, su, duş, atık su döküm, bulaşık yıkama alanı gibi tüm ihtiyaçlar düşünülmüştür. Ormanköy, gölet orman evleri, değirmen ve doğal yolların bulunduğu bir alan, ziyaretçilerin genelde fotoğraf çekildiği bir yerdir. Hobbit evleriyle ayrıca meşhurdur. Fotoğraf için çok uygundur. Hafta sonu çok kalabalıktır. Hafta içi gelebilirsiniz.